Arkadaşlar devam ediyoruz. Kapandı. İlerlesin biraz. Gel. Evet, devam ediyoruz sabunumuzu. Gel. Hayır. Şşt. Hayır. Orada dökülen yemleri. Lan git biraz. Git biraz. Biraz git. Git biraz. Biraz git. Pst, pst, gel. Git oraya. Oraya git. Oraya git. Hadi gel. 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 Hadi sabuni be. Şöyle. Bakalım. Gel. Gel, gel, gel. Gel, gel. Ben kaldırdım orayı şimdi oraya şimdi. Gel. Gel. Sabuni orada çakmak. Güzel. Yine büyüteyim. Yine gelecek. Ya bu kadar acıksam ben de gelirim. Gel, gel, gel. Titrememesi için hiçbir şey yapamıyorum artık. Gel, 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 gel. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazarsanız sevinirim ve atamadı be. Gel, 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 gel. Hop atlayacak. Gel, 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 gel. Rahat rahat inebiliyor. Bir saniye arkadaşlar bir. Gel. Gel, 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 gel. Biraz bir saniye. Arı gelmiş. Korktum. Arıdan ciddi korkan.
Hayır gel gel. Hadi gel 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 gel. Hop. Ah be. Geliyordu. Gel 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 gel. Ve arkadaşlar havada yakalamayı deneyeceğim. 2 dakikalığına şöyle dik duracak o yüzden. Gel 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 gel. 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 Git.
Oğlum sen onları niye bıraktın, kaç gündür dışarıdalar?
Bilmiyorlar abla vallahi uğraşıyorum. 3 gündür daha yeni.
Ay 2 gündür bak benim bu balkonun bu köşedeler. Gece sana o kadar baktım. Adını bile bilmiyorum ki bari. Ekmek koydum, su koydum. Şurada sıkılıp kaldılar.
Yok yok aç değiller abla. Sabah iniyorlar, yiyorlar, geri kalkıyorlar da. İndirmeye çalışıyorum işte.
Nerede şimdi gene?
Bir tanesi geldi, bir tanesi gelmeye çalışıyor.
Allah Allah, niye inemiyor ki?
Taklada.
Emir. Buradayım.
Gel.
Emir.
Ney?
Buradayım.
Gel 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 gel. Hadi. Hadi gel. Gel. Arkadaşlar çakmak. Gel gel. Bir pırıltı verdik. Gel gel gel. Hop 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 hadi gel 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 gel.
Emir abi beni besle, ben geliyorum.
Yok yok <laughs> gelme.
Besle.
Bizim akşam.
Besle. Tamam mı?
Ay atladı atladı. Gel.
Ne tamam mı dedim?
Tamam. Gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Terlik çıktı ya. Gel. Ay hayvan sıkta. Sıkta diyorum pardon. Hayvan sık oyunda. Ama bu kuş niye öyle yapıyor ki? Hadi gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Gel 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 gel. Hadi hadi oğlum, hadi gel kızım. Hadi oğlum. Hadi gel. Çakmaklı gitti yakın. Gel. Ah. İnecek inecek inecek. Gel. Gel gel. Atlayamıyorum ki bir türlü. Of. Gel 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 gel. Sabunu bekliyorum. Sabunu esasında dışarıda. Sabunu bekliyorum. Gel. Daha demin bir kafamın üstüne geldi. Gel. Hadi gel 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 gel. Görüyorsunuz. Hemen işte buraya zor iniyor. Taklacı olmak. Taklacıların sorunu bu işte arkadaşlar. Çatıda yatıyorlar. O yüzden kelebek var. Ben ne yapayım şimdi ya? Görüyorsunuz. Gel. Gel. Hop, o şimdi yatar orada. Hadi bakalım. Ay ay. Gel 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 gel. O zaman arkadaşlar bir saniye şuraya kiremitleri koyup geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. <clears throat> Yaptık bir şeyler işte. Az bir şey. Şu toprakla hedef gibi bir şey yaptım. Madem, <clears throat> çünkü kuşlar gelsin bari üstünde yesinler bir şeyler. Az bir şey yesinler. Burada da ufaklık var. <laughs> Kuşlarımız yukarıda, atmaca burada. Oo.
Pardon bir saniye. Atmaca gitti bir yere. Neyse. <clears throat> Kuşlarımız biliyorsunuz şey gitti, çakmaklığı da kalktı. Şimdi indirmeye çalışıyorum. Bakalım. Gel. İndirebilecek miyiz? Gel gel gel. Gel gel. İşi indirebilirsem eğer size açacağım, videoyu devam ettireceğim. Bakalım, hadi kendinize iyi bakın. Şu anlık bekleyin. <clears throat> Arkadaşlar maalesef inecek gibi durmuyorlar. Tüneli ikisi de oraya. Çakmaklı'ya keşke burada hamle yapsaydım diye üzülüyorum. Of, neyse. Bu videomuz böyle olsun arkadaşlar. Bu videomuzda da <clears throat> böyle hedef gibi bir şey yaptık. Daha tamamlayacağım da. Sonra kümeste arkadaşlar şöyle değişiklikler yok öyle. Şu tüneyi şu anlık kaldırdım ben, gereksiz. Suluk yaptım kendime bir tane kümes için. Bir de yemlik şey yaptım öyle. Balıklar burada. Niye burada böyle açık duruyor kapıları? Gelsinler girsinler diye. Ama gireceklerini düşünmüyorum. Burada da su içişim var. Bu arkadaşlar suyum için. Bu da arkadaşlar sarımsaklı benim bir tane karışımım var. Onu şey yapalım. Onu da bir videoda isterseniz onu gösteririm. Evimde şu an 2 litre falan. İşte kümes bu şekilde. İşte eski kuşlarımı özlüyor muyum? Evet özlüyorum. Keşke olsalar. Mardin'i bırakabilirim ama arkadaşım Yiğit işte arkadaşlar yakalıyor. Şey yaptıklarını bana veriyor sağ olsun. Böyle güzel kuşlar da veriyor. Allah ondan <laughs> razı olsun tekrardan. Başka bir insan olsa yapmaz bence. Güzel kuşları veriyor bana. Çocuk eline geldiği kadar. Sonra bana garga da verdi. Şey de verdi. Kelebek de verdi. Mesela benim en çok sevdiğim kuşlardan biri kelebekti. İkincisi bir tane arabım vardı. Onu seviyordum. Buradaki değil. Balkonda vardı bir tane. O da oyunluydu da. Aha, şurada miski. Gel. Bak bak kaçak. Arkadaşlar böyle şuradaki sarı çatıya bir tane miski geliyor. Ama büyük ihtimalle ya adamı ya da kaçak. Neredeyse her gün veya 2 günde bir geliyor oraya konuyor, akşama kadar bekliyor, sonra oradan kalkıp bir yerlere gidiyor dümdüz böyle. Şimdi yine geldi de. Neyse ben ona bir şey inşallah şey yapabilirim. Bakın burada. Gel.
O da oyunlu. Gerçekten oyunlu. Şurada arkaya gitti. Bizim kuşlar burada. Dediğim gibi tüneller. Bir gelişme olursa haber veririm. Miski de burada uçuyor. Keşke benim kuşum olsa ne güzel olur. Bakın çok güzel. Gerçekten güzel uçuyor. Şuradan çıkar şimdi. Birazdan daha arkaya doğru gitti büyük ihtimalle. Neyse. <clears throat> İşte arkadaşlar böyle olsun, bu kadar olsun bu videomuzda. Kuşlarımızı çektik. Şey yaptık. Bir gözümde şu an onda. Hop. Oyununu göstermeye çalışacağım da. Neyse. Burası arkadaşlar full yapraktı. Dün geldim buraya temizledim. İşte öyle arkadaşlar. Şimdi böyle yaptık bakalım. İnşallah indiririz kuşumuzu ya. İnşallah. Arkadaşlar sizden de like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Bu video bu kadar uzun oldu ama yapacak bir şey yok artık. Neyse. <clears throat> Seviliyorsunuz. İyi bakın kendinize arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın ve görüşürüz.